Arkadaşlar, tohumluk dana seçmeye çalışıyoruz. Şimdi şöyle bir sorun var. Şu dana adama saldırıyor. İçeri tam doğru düzgün giremiyoruz. Şu danamızı seçtik. Danamız bu. Merhaba yakışıklı. Yakışıklı şöyle bir yakından göreceğiz ama şu tımar edilen dana biraz tehlikeli olduğu için ya fazla yaklaşamıyorum. Ay maşallah danamıza. Yürü bir kuzum. Yürü de şöyle bir göreyim arkanı. Evet, yakışıklımız bu. Arkadaşlar. Dananın görünümünü şöyle size göstermek istedim. Bilekleri çok güzel maşallah. Kafası, yüzü, lekesi, her şey on numara. Allah nazarlardan esirgesin. Allah Celle Celaluhu. Ahmet, onu bu tarafa bir şöyle bir yönlendir bakalım. Şu yukarıdan yönlendir. Yalnız köpek saldırıyormuş bak, dikkat et. Şu an alan çok tehlikeli. Sen şu tehlikeli olanı kaşı. Ahmet, girme içine. Hah, tamam. Ahmet, çekil. <laughs> Gel. <laughs> Tamam oğlum, tamam oğlum, tamam oğlum. <laughs> Tamam oğlum. <laughs> Nasıl geldi? Nasıl geldi? <laughs> Çıkmasam var ya, beni çimişmiş yapacak ama çok sert geliyor ha. Yani hiç durmadan direkt koşuyor. Vallahi direkt yıkar. <laughs> Dur oğlum dur. Dur babam dur. Ahmet, gözün önünde olsun. Evet arkadaşlar, danamız bu. Neyse. <laughs> Videoyu burada <laughs> keseyim. Çünkü bura biraz tehlikeli oldu. Allah'a emanet arkadaşlar.